Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte camdan bakan Wonder, Wonder muydu neydi onu hatırlamıyorum ama neyse. Woman, camdan bakan adam woman halinde, adam değil kadın halinde, kadın hali, kadın hali bayağı saçma olabilir yani. Ama bu sefer o yürümüyor, onun rengi aynı ve o yürümüyor, o bacakları böyle olmuş, böyle yapmış bacaklarını göreceksiniz. Bacakları şöyle yapmış. İğrenç gözüküyor. İğrenç, iğrenç. Bayağı bir saçmalamışlar. Dur. Ben o açıklama kısmını okumadım ki. Woman yazıyordu. Camdan bakan woman yazıyordu. Yani Rom gibi. Odaya bakan demeliydik. Bugün de diğer hesabımdayım. Yani birkaç saattir. Bir gün sonra bir gün sonra diğer hesabıma gireceğim. Üçüncü hesabıma değil. Üçüncü demek isterken video çektim şeylere. Video neydi? Çektiğim yani kara her şeyine. Bakayım. Tong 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 savur. Ben bundan bahsetmedim ki. Çıkacak sanmıştım ya. Üf, bu ne amına koyayım, ben buna girmeyecektim ki. Bir de bu nereden çıktı? Oyuna girdiğim gibi çıkacağım. Yani videoyu çek. Bunun woman hali var bunun. Camdan bakan woman. Woman room the her window. Bak bu halinden bahsediyorum. Galiba bunu çekmiştik diye hatırlıyorum ama ben öyle hatırlamıyorum. Bazı videolarda bunu görersiniz. Bazı yüzler var yani, buna benzer yüzler yap.
Nerede ki? Oyunda kimse yok. Oyuna birisi katıldı. Başka kimse yok diye görüyorum. Karakter nerede? Lan karakter nerede? Karakter? Karakter yok ama ses iğrenç. Karaktere bir şey mi oldu? Bozuk sesler geliyor. Çok saçma. Hmm. Ben bu oyunu arkadaş yapmıştım. Diğer hesabımda. Açıklamada diyorum. He. Ama bu gitmeden önce camdan geziyor bir yataktan çıkmış mı saklanmayı bırakmış diye kontrol ediyor. Bozuk televizyon var. Ben bir kere şey oldu. Ben saklandım sandım. Meğersem saklanmamış. Hay D'ye basmam lazımmış. Ben de basmadım, öyle duruyorum. Baktım karakter beni öldürdü. Heh, geldi. İlk odayı, sonra bunu, sonra ben olduğum odayı. Bak böyle yürüyor. Bakın ayaklarına bakın. Nasıl? İğrenç yürüyor. İğrenç. Yani iğrenç öyle bir. İnanamazsınız yani öyle iğrenç. Görseniz kusarsınız. Ya da korkarsınız, belli değil. Yani o, o da canavar. Oyundan çıktı. Ben oyunda kendi başıma kaldım.
O kendi basımı olan bir anim. Hayır, bu camdan bak. O, o camdan bakmıyor, o şeyden bakıyor. O başka bir yerden bakıyor. Bu oyunu oynamıştık. Değil mi ya? Oynadık oynadık. Oyuna gelmeden çıktı adam. Adam diyorum. Ha doğru, adam diyor. Neden böyle hareket ediyoruz? Deprem mi oluyor oyunda? Yoksa o televizyon mu? Heh. Bak buradan daha iyi göründü. Değil mi? Daha iyi göründü. Birisini öldüren mi koyuyor? Değil. Yakından geliyorsun. Yakından. Bayağı yakın. Heh. Dur. Bir de soyunuk. Kimse neden gelmedi? Oyun ün, ünlü sanmış. Meğersem ünlü değilmiş. iki bin yirmi beşe kadar oynanılıyor hala bu oyun. iki bin yirmi altıda galiba bitecek şey. Oyun, bu oyun silinecek. Bir de futbolcular gidecek. Osimhen, bir de Yusuf, bir de şey var. Ronaldo gibi oyuncular, bir de Messi gibi oyuncular var. Yani Beşiktaş'taki oyuncu olan çok fazla oyuncu gitmiyor. Oyunda birisi var sanki. Galiba birisi var. Var da var. Yakından geliyor, o zaman gidecek.
Ha, yine bakıyor. Oynamıştık. Sen buraya saklandığında sevdiğin neydi? Backrooms'ta gibi hissettim. Geldi. Bir, iki, üç, bir. Beni nasıl görmüyor? Kim var ki var? Fazla mı? Boktan sesler. Ben bu seriyi burada bitiriyorum. Seri diyorum. Bu oyun daha kimse yok. Bir de oyun tekrarlanıyor. Böyle ben bu videoyu buraya bitireceğim. Ve bitti. Görüşürüz.